Şimdi biliyorsun yani bu ligde yeni bir takımız. Karşımızdaki takım da yeni. Öncelikle ligde tutunmak, belli bir seviyede şey yapmak için bu ligin deneyimini kazanmak istiyoruz. Bu ligin deneyimi de tabii ki belli bir süre içerisinde olacak.
Evet.
Tahmin ediyorum 5-6 maç sonra bu ligin lige ne kadar ağırlığımızı koyacağımızı hem kendimize hem kamuoyuna göstermek istiyoruz. Bu seviyede de daha dengeli, daha bilgili, kendi oyun anlayışımızı sahaya yansıtmak için çaba sarf ettik. 3 maçta da aynısını yapmaya çalıştık. Özellikle bizim oyun prensiplerimizde topun bizde fazla kalması. Daha çok kompakt oynamak, daha çok takım oyununu, top rakipteyken iyi bir savunma prensibi geliştirmek. Hepsini tek tek işliyoruz. Hazırlık maçları ve 3 lig maçında da çoğunu yaptık. Ama belli dönemlerde istediğimiz özellikle sonuca gitmede bir sıkıntımız oldu. Bu da iç sahada özellikle oyuncularımızın bir an önce gol atma özlemi, bir an önce biraz daha çabuk sonuca gitme özlemi ister istemez belli dönemlerde bazen kopukluklar oldu. Bunları da aştığımız takdirde daha dengeli, daha prensipli oynamaya devam edip artı sabırlı, özellikle futbol sabır işidir.
Doğru.
90 dakika artı uzatmalarla 95-96 dakika vaktimiz var. Hem gol yemeyeceğiz hem de sabırla gol bölgelerine gitmeye çalıştığımız takdirde bu ligin iyi bir takım olduğunu herkese göstereceğiz. Şimdi biliyorsunuz mevcut sahanın bir hafta orayı dinlendirdik. Özel çim ekildi ve bakımı yapmaya çalıştı ama gördüğünüz gibi Aksaray maçında istediğimiz seviyede değildi. Zemin biraz sıkıntılı. Özellikle bizim gibi takımların oyun oynamak, göze hoş gelen oyunu sahaya yansıtmak, topun bize sayısal olarak daha çok kalmasını yapmak için bu tip sahaların daha iyi olması gerekiyor. Bu yönden de tahmin ediyorum birkaç haftaya bu sahaların düzeleceği, bakımı yapılacağı ve şu anda bakıldığını görüyoruz. Artı en önemli şey bu tip takımların antrenman sahalarının mevcut olması. Hem maç sahamızı antrenman sahası olarak kullandığı hem de maç olarak kullandığı zaman ister istemez o sahalar bize kullanamaz hale geliyor.
Evet, kullanılmaz hale.
Bunu engellemek için tedbirler almaya çalışıyoruz. Uzun vade için bir projemiz var, kısa vade için bir projemiz var. 2 gündür başkanımızla bu konuyu konuştuk. Dikkat ederseniz belediyenin yardımıyla da bir sahada halı sahanın üstünde bir bölgede hemen hızlandırılmış yeni bir tesis ve saha imkanları doğdu. Onu yapmaya başladılar. Kısa vadede ne yapabiliriz? Kısa vadede de bölgemizde olan çim sahaları hepsiyle görüşüp haftalık haftalık ne kadar kullanabiliyorsak onları kullanma yoluyla kısa vadeyi de böyle geçiştirmek zorunda.
Çalışmalarınızı bu şekilde yapacağız.
Aynen böyle ama futbolun içinde var. Çok önemlidir. Tesisler, antrenman sahaları, maç sahaları, oyuncular alışık olduğu güzel yerlerde yaparsa güzel futbol olur.
Evet.
Vallahi ligimizde kolay rakip yok. Hep belki inceliyorsunuz, biliyorsunuz. Yatırım yapan kulüplerden biri. Ciddi bütçesi olan bir kulüp. Yıllardır da bu bütçeyi hep arttırarak gidiyor. Fakat futbol 90 dakika 11'e 11 oynanıyor. Rakibimizi biliyoruz. Biz de kendi gücümüzü biliyoruz. En iyi şekilde Derincespor'u orada temsil etmek istiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hiç kimseden korkmuyoruz. Herkesi yenebilecek güçteyiz. Buna inancımız tamdır. Ama ne olursa olsun da biz kendi oyunumuzla zaten yeneceğimize inandığımız için sabırla kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Yok, bir kişi daha bekliyoruz. Bu kısa vade kaldı. Özellikle bir haftadır o konuda başkanımız çabalıyor. Biliyorsunuz dün bir genç bir oyuncu aldık.
Evet, Yusuf Emre.
Hatayspor'dan.
Evet.
Çok yetenekli bir oyuncu. O mevkide bir boşluğumuz vardı. Artı bir bölge daha boşluğumuz var. Onu da büyük ihtimal başkanımız halledeceğini söyledi. 15'ine kadar bir oyuncu daha takviye düşünüyoruz. Başka da düşünmüyoruz. Bütün oyuncularımıza güveniyoruz. Zaten 25 kişilik kadromuzda gayet memnunuz çalışmalarından, şeylerinden. Tabii lig uzun olduğu için sakatlıklar, cezalıklar bu 25 kişi bu ligi taşıyacağını düşünüyoruz.
Hocam Canberk ve Alpay'la da bitirelim.
Şimdi ikisi artı Ali arkadaşımız, üçünü de şu anda antrenmanda değil. Üçüncü sakat. Canberk'in omzu çıktı, yerine konuldu. Bu konuda bugün son ağrıları olduğu için muayene bile ettirmedik. Bugün hem muayene hem gerekiyorsa film veya MR çekilecek. Ama bugünden sonra onun için bir karar verilecek. Alpay'ın da dizinde bir esneme olmuştu. Tedbir amaçlı onu da bugün çıkarmadık. Ali'nin de bileğinde bir zorlanma var. Onu da tedbir amaçlı bugün çıkarmadık. Bu hafta üçünü de yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii sağlık ekibimiz kontrolünde, onlar da gayret ediyorlar. Eksiksiz maça çıkmak istiyoruz.